Merhaba sevgili izleyenler, Fikir Durağı'na hoş geldiniz. 1 Mayıs'a bir kala gözler İstanbul'un üzerinde. Birçok sendika, işçi örgütleri, siyasi partiler Taksim'e çağrı yaparken diğer taraftan da İstanbul Valiliği bu senede Taksim kutlamalara kapalı dedi. Dolayısıyla bugünkü programımızda Kamu Emekçileri Sendikası Konfederasyonu Genel Sekreteri Sevgi Yılmaz'la 1 Mayıs gündemini konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Nasıl olabilirsek artık.
Sizin için yılın en yoğun günleri.
Çok yoğun bir dönem. Yani genel olarak da ülkedeki durum nedeniyle çok yoğunuz. Her gün yeni bir hak ihlaliyle, yeni bir problemle uyanıyoruz. Zaten bir koşturmaca içindeyiz. Tabii 1 Mayıs'ta bu birazcık daha artıyor yoğunluğumuz.
Taksim yasaklarıyla başlayalım isterseniz.
Başlayalım.
İşçiler kararlı bu yıl Taksim diyorlar aslında uzun bir aradan sonra diyebiliriz. Ama aynı zamanda İstanbul Valiliği ve İçişleri Bakanı da kararlı. Taksim'e kesinlikle müsaade etmeyeceğiz diyorlar. Bu yasağın ısrarı sebebi ne?
Şimdi bu yasağın, bu yasakta ısrarın nedeni ne?
Hı hı.
Soruyu bir de şöyle sorarım. Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu, diğer sendikalar, DİSK ve siyasi partiler, yöre dernekleri, kadın örgütleri, gençler niye Taksim'e çıkmakta ısrar ediyor? Aslında bu soruya cevap verdiğimizde diğer sorunun cevabı da ortaya çıkmış olacak. Herkes biliyor, bu dönemde çok yoğun bir şekilde tartıştık, konuştuk ama biz tekrar etmekte fayda görüyoruz. Bir anlaşılmak için, derdimizi anlatmak için tekrar etmekte fayda görüyoruz. Bilinen bir şeyi söylemekten yorulmayacağız. Bizim Taksim ısrarımızın nedeni çok açık. Biliyorsunuz 1 Mayıs bir kere 138 yıldır kutlanan bir gün. Amerika'da Chicago kentinde işçilerin grevleriyle başladı. O greve katılan işçiler ağır çalışma koşullarına itiraz ettiler. İnsanca koşullarda çalışmak istiyoruz dediler. Yani ağır çalışma koşulları 14, 15, 16 saat. Mesela kadınlar tehlikeli işlerde çalıştırılıyor. Hamile kadınlar için de bu böyle. Çocuklar çalıştırılıyor. Buna itiraz eden işçiler ellerindeki tek aracı kullandılar, grev yaptılar. Şimdi bağlantıyı sağlayacağım. Böyle çok dolaylı gibi görünebilir size ama.
Hı hı. Yo yo. Hı hı.
Peki o grev yapan işçilerin başına ne geldi? İşçi önderlerinin başına ne geldi? Grevi şiddetle bastırmaya çalıştılar. Bastıramadılar. Grev dalga dalga yayıldı. Ve işçi önderlerini seçip 4 tanesini idam ettiler. İdam edilen işçilerden biri de şunu söyledi orada kurulan mahkeme: özür dilersen affederiz. O işçi dedi ki beni asacaksınız cani olduğum için değil, emekçi olduğum için. Şimdi O daha sonra 1 Mayıs, 2. Enternasyonel'de 1 Mayıs Uluslararası Birlik Mücadele ve Dayanışma Günü ilan edildi. Niye? Çünkü dünyanın bütün köşelerinde işçiler, emekçiler benzer sorunları yaşıyorlar. Benzer biçimde mücadele etmeye çalışıyorlar. Türkiye'de de 1911'den beri aslında 1 Mayıs kutlanıyor.
Hı hı.
1977'ye kadar da bir sorun yoktu. 1977'de ne oldu? İşte Taksim Meydanı'na çıkan 500 bin işçi, ki güçlü bir işçi sınıfı hareketi vardı.
Hı hı.
Nostalji gibi görünüyor ama öyleydi.
Hı hı.
Hemen yakındayız da Taksim'e. Etrafı tersanelerle, fabrikalarla çevrili bir ülkeydik.
Hı hı.
Taksim içinde söylüyorum. Böyle otellerin, turistik kafelerin vesaire olduğu bir yer değildi Taksim o dönem.
Hı hı.
İşçiler 1977'de 1 Mayıs'ta evlerinden çıkıp yürüyerek Taksim'e geldiler. Taleplerini dile getirdiler, marşlarını söylediler ama otellerin çatılarına yerleştirilen karanlık güçler taradı işçi kardeşlerimizi. 41 arkadaşımızı kaybettik. Dolayısıyla 77'den sonra Taksim başka bir anlam kazandı. İşçiler, emekçiler, kadınlar için.
Hı hı.
Bir anma yapıyoruz biz o gün Taksim'de. Karanfillerimizi bırakıyoruz ve aslında şunu söylüyoruz. 138 yıldır dünyanın bütün köşesinde, bütün fabrikalarda, bütün okullarda, üretim yapılan her yerde işçiler, emekçiler meydanlara çıkarlar. O onların bir araya gelip biz güçlüyüz, biz varız, bizi hafife almayın siyasi iktidarlara. Biz üretiyoruz, biz olmazsak hiçbir şey olmaz. Dolayısıyla hakkımızı istiyoruz. Ürettiğimiz şeyden payımızı düşeni istiyoruz dedikleri bir gündür.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi normal demokratik bir ülkede hani devlette devamlılık esastır. Biz böyle deriz, böyle kabul ederiz. Yöneticiler de böyle der. 1977 1 Mayıs'ında yaşanan katliam neticesinde devletin güvenlik önlemleri alarak engelleyebileceği bir şeydi. Dolayısıyla her 1 Mayıs'ta aslında şunun olması lazım demokratik bir ülkede yöneticiler. Ya evet 1977'de burada hiç tasvip etmediğimiz, olmayacak, bizi zora düşürecek bir olay yaşandı. Biz bunun sorumluluğunu almaya devam ediyoruz. Dolayısıyla özür diliyoruz o güvenliği alamadığımız için ve bu alan güvenli bir şekilde size açıktır.
Hı hı.
Güvenliğinizi alıyoruz. Gelin arkadaşlarınızı anın ve gene demokratik ülkelerde olduğu gibi taleplerinizi bize anlatın demeleri gerekiyor. Bizim ısrarımızın nedeni şu: demokratik bir ülkede böyle tarihi olan bir alan için kimseden izin almamıza gerek yok. O alanın bize açılmasını istiyoruz.
Hı hı.
Ki bu sene bizim haklılığımız Anayasa Mahkemesi tarafından da tescillendi.
Hı hı.
Anayasa Mahkemesi'nin yazdığı kararın gerekçesi aslında bizim yıllardır söylediğimiz, anlattığımız şeylerdi. Anayasaya uyma bakımından hani yurttaşların anayasaya uyması her şeyde, her an, her fırsatta anlatılır ya.
Hı hı.
Ya şeye bakın şimdi Biz anlatmaya çalışıyoruz yöneticilere. Anayasaya uyun diyoruz.
Hı hı.
Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını tanıyın diyoruz. Şimdi bizim bu ısrarımız karşısında yöneticiler, Sayın Vali, Sayın İçişleri Bakanı ısrarla Taksim'in kutlamalar için uygun olmadığını, dolayısıyla izin veremeyeceklerini, başka bir alanda kutlama yapabileceğimizi söylediler. Biz geçtiğimiz yıllarda da benzer taleplerle gittik. Başka alanlarda da kutladık. Yenikapı'da kutladık örneğin. Ama Yenikapı bir kent suçudur. Yenikapı denizi vatandaştan uzaklaştıracak şekilde doldurulmuş bir alandır ve vatandaşların onay vermediği bir mekandır. Geçtiğimiz yıllarda her 1 Mayıs'ta olduğu gibi yetkililerle görüşürüz. Biz halihazırdaki İçişleri Bakanı Sayın Yerlikaya İstanbul Valisiydi. Kendisi geçen sene de görüşmüştük. 1 Mayıs Taksim'de kutlamak istiyoruz diye. Benzer gerekçelerle ya belki önümüzdeki yıl bakarız demişti. Önümüzdeki yıl, yani bu yıl İçişleri Bakanı oldu Sayın Vali.
Hı hı.
Bu dönemde kendileriyle görüştük. Sayın Davut Gül'le de görüştük, İstanbul Valisi'yle de. Bir de aynı şey söylendi. Önümüzdeki yıla bakalım. Siz işte oraya gidin. Biz de onlara söylediğimizi buradan sizin aracınızla tekrar edelim. Demokratik bir ülkede işçiler, emekçilere alan gösterilmez. Onlar hangi alanda kutlamak istiyorlarsa bunu bildirirler. Devletin kolluk güçleri, güvenlik güçleri de o kutlamanın salimen tamamlanması için gerekli önlemleri alır. Peki niye ısrar ve niye burada bir çatışma, tırnak içinde bir çatışma var? Çünkü yok, sorunlarımız çok büyük. Çünkü onları bir araya gelip anlatırsak ki İstanbul megapol bir kent, dünyanın gözü üzerinde, Türkiye'nin gözü İstanbul'un üzerinde.
Hı hı.
İstanbul'da bir araya gelip siyasi iktidara taleplerini güçlü bir şekilde anlatacak bir kitle etki yaratacaktır.
Hı hı.
Biz artık öyle düşünüyoruz. Bu etkinin yaratılmasını istemiyorlar ve dolayısıyla bugünü meşru, haklı sorunlarımızı anlatacağımız bir gün olmaktan çıkarıyorlar.
Hı hı.
Biz çıkarmıyoruz. Biz kesinlikle böyle bir şey organize etmiyoruz. Biz herhangi bir marjinal grup, şu örgüt, bu örgüt, bütün bu sıfatları reddediyoruz.
Hı hı.
Bizler 4688 sayılı yasaya göre kurulmuş sendikalarız ve yasa bize kamu emekçilerinin taleplerini, işçilerin, emekçilerin, kadınların taleplerini anlatmak için izin almamıza gerek olmadığını söylüyor. Bu bir sendikal faaliyettir. Aynı zamanda o engelleniyor diye.
Aslında sizin de ifade ettiğiniz gibi son yıllarda hafızalara baktığımızda 2009-2012 yılları arasında da Taksim'de resmi olarak kutlanılmasına izin verilmişti ve herhangi bir olay da yaşanmamıştı. Şimdi aradan 10 yıldan fazla zaman geçti. Taksim için ne değişti? Yani o zaman güvenli olan ve şu anda güvenli olmayan şey ne?
Çok güzel hatırlattınız. Ben az önce söylemeyi unuttum. <laughs> Biz 2011'de Taksim'e çıktık.
Hı hı.
Karanfillerimizle çıktık. Marşlarımızı söyledik. Çok geniş bir kitleydik. Kimsenin burnu kanamadı. Üstelik orada bir inşaat vardı. Ya bir bölüm kapatılmıştı alanın. Sonrasında çıktık. Ben şöyle bir soru soruyorum. Şimdi 2011'de güvenlik sorunu yaşamadık. Sonrasında yaşamadık.
Hı hı.
Ve daha sonrasında da onların istedikleri alanlarda Oralarda kutladık ki izole alanlar, taşıyamıyoruz üyelerimizi, gelmek istemiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Maltepe'de
Zaten birkaç dönem pandemiye de denk geldi.
bir dönem pandemiye geldi zaten.
Hı hı.
Şimdi Maltepe'de sağlanan güvenlik, Yenikapı'da sağlanabileceği söylenen güvenlik, Türkiye'nin 80 ilinin meydanlarında sağlanan güvenlik, Taksim Meydanı'nda neden sağlanamıyor?
Hı hı.
Bizim sorumuz bu. Neden sağlanamıyor? Ya bunun gerçek, inandırıcı bir sebebi yok. Bir cevabı da yok. Yani biz şöyle bir alanlar hegemonik anlamlarla taşırlar. Yani Taksim'de böyle bir alan ya, turistlere açık, işte ticari işletmelere açık, oteller var vesaire.
Hı hı.
Yani aslında burada çok net olarak şunu söyleyeyim, sınıfsal bir tavır var. Şimdi AKP, buyurun.
Çok özür dilerim. Açık ama zaten bugün gelen valilik kararıyla gece sabah saatlerinde, yani sabah 4'ten itibaren neredeyse bütün yollar kapatılmış. Yani zaten şu anda da açık değil.
Şöyle söyleyelim, geçmiş dönemlerde de oldu. Şimdi o gün 1 Mayıs sabahı Anadolu Hakkı Medya'da başta olmak üzere kameralarla, muhabirler, mikrofonlarla İstanbul'u dolaşacaklar.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl bariyerlerle çevrildiğini anlatacaklar. İşte turistlerin nasıl aralarda, ara sokaklarda dolaştığını gösterecekler. Yani yaşadığımız şey dejavu gibi bir şey bu bizim için.
Hı hı. Hı hı.
O soruyu bir daha tekrar edeyim. Buradan da soralım.
Hı hı.
Maltepe'de sağlanabilecek güvenlik, Yenikapı'da sağlanabilecek güvenlik ya da başkaca meydanlarda sağlanacak güvenlik neden Taksim'de sağlanamıyor? Bizim sorumuz bu. Sayın İçişleri Bakanı 42 bin polis görevlendirdiğini söylüyor. Ne için? Taksim'e çıkışı engellemek için. Taksim'i emekçilerden korumak için.
Hı hı.
42 bin polis o günkü mitingin güvenliğini alsa hiçbir sorun yaşamayacağız. Şimdi bu açık ve aleni bir şey yapılıyor aslında. Biz de sabah gördük kapatılan yolları, deniz ulaşımı kapalı.
Hı hı.
İşte metrolar kapalı, özel araçlar geçemeyecek, başka bir güzergah çizilmiş. Olağanüstü bir hal var yani. Ve bu aslında sınırlama, yasaklama değil sınırlama diye açıkladıkları şeyin kendisi aslında bir yasaklamadır. Bir sokağa çıkma yasağı bile diyebiliriz biz o gün ona.
Doğru.
Ya insanlar <laughs> bir evlerinden çıkıp ki 1 Mayıs, şunu da hatırlatalım, resmi tatil 1 Mayıs.
Hı hı.
Bunun için de mücadele ettik biz. Bayram, bayram, 1 Mayıs bayram.
Hı hı.
Yani herhangi bir bayramda Taksim'i yasaklıyor muyuz? Yasaklamıyoruz. İşçilere, emekçilere, kadınlara duyulan bir öfke olarak okuyoruz biz bunu aslında. Onların bir araya gelmesini istemeyen bir zihniyet olarak görüyoruz biz bunu aslında. Gerçekten biz de anlamıyoruz diyelim ama yanına bir soru işareti koyalım. Anlıyoruz. Ne olduğunu anlıyoruz.
Hı hı.
Mesela 8 Mart'larda, 25 Kasım'larda kadınlar da yaşar bunu.
Tabii.
Yani sadece biz Kamu emekçileri, işçiler, DİSK örneğin, TMMOB örneğin, TTB örneğin, Türkiye Diş Hekimleri Odası örneğin.
Hı hı. Hı hı.
Bir araya geliyoruz. Ya biz hastanelerde, okullarda, vergi dairelerinde, adliye koridorlarında hizmet üreten sendikalarız. Yani biz hani normal faaliyetlerimizi yürütürken neden bir sorun yaratmıyoruz da o gün sorun yaratıyoruz?
Hı hı.
Çünkü o tarihsel hafızayı unutturmak istiyorlar bizi. Tersinden başka bir şey hatırlatıyorlar. Demek ki değişen bir şey yok Türkiye'de.
Hı hı.
77'de sağlanamayan güvenlik 2024'te de sağlanamıyorsa burada ciddi bir sorun var yönetenler açısından.
Peki tüm bu yasaklamalara, OHAL uygulamalarına karşın nasıl çözümler ürettiniz? Farklı kortejler var. Siz hangi kortejde olacaksınız? Biraz buraları bize detaylandırırsanız seviniriz.
Son dakikaya kadar çağrı yapmaya devam edeceğiz.
Hı hı.
Sayın Valiye, İçişleri Bakanı'na çağrı yapmaya devam edeceğiz. Biz şunu söyleyeceğiz, biz devletin kolluk güçleriyle karşı karşıya gelmek istemiyoruz. Biz gaz, toz, bulut içinde kalmak istemiyoruz. Biz üyelerimizin şiddete uğramasını istemiyoruz. Biz İstanbul'da yaşayan yurttaşların bayram günü hayatlarının cehenneme çevrilmesini, eve hapsedilmelerini istemiyoruz. Taksim'i açın diye son dakikaya kadar çağrı yapacağız. Öncesinde zaten bildirimde bulunduk. Valiye, DİSK de bulundu. Dedik ki biz o gün karanfillerimizi bırakacağız, buluşacağız Taksim'de, gerekli güvenlik önlemlerini alınız. Ve onu yaparken de zaten çağrı yapmıştık biz.
Hı hı.
İki koldan Taksim'e şarkılarla, türkülerle yürümeyi düşünüyoruz.
Hı hı.
Saraçhane'den DİSK, TMMOB, Türk Diş Hekimleri Odası ve galiba siyasi partiler yürüyecek, öyle açıkladılar.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Beşiktaş'tan da KESK ve TTB'nin kolu olarak katılmak isteyen yurttaşlarla birlikte, bir daha söylüyorum, şarkılarla, türkülerle, elimizdeki karanfillerle hiç kimsenin burnu kanamadan alana çıkmak istiyoruz.
Hı hı.
Taksim alanına çıkmak istiyoruz. Tekrar çağrı yapıyoruz. Alanları sahiplerine kapatmayın.
Peki konuşmanızın başında da ifade ettiniz aslında 100 yılı aşkındır işçilerin mücadele günü, kendi taleplerini dile getirdikleri bir gün ve bir bayram aynı zamanda. Bu yıla gelecek olursak işçilerin yaşadığı başat sorunlar, 1 Mayıs'ta dile getirecekleri talepler neler?
Bir kere en temel mesele barınma meselesi. Şimdi bakın biz 6 Şubat'ta bir deprem yaşadık. 11 il yerle bir oldu. Biz orayı çok yakından izledik. Üyelerimiz de vardı.
Hı hı.
Bir yıl sonra tekrar gittik oraya. 8 Mart vesilesiyle gitmiştik. Dağılmıştık illere. 6 Şubat'ın yıl dönümünde de gitmiştik.
Hı hı.
Şunu görmüştük biz. Zaten o 11 kentin yerle bir olması bu ülkedeki işte beton ekonomisi <laughs> deniyor ya, inşaat sektörü vesaire. Ama oradaki dostlarımızın, arkadaşlarımızın, yakınlarımızın göz göre göre aslında enkazlara gömüldüğünü görmüştük ve bir yıl sonra gittiğimizde şunu gördük: enkazlar bile kaldırılmamış. Şimdi İstanbul'dan yayın yapıyoruz. İstanbul içinde sabah akşam deprem uzmanları uyarı yapıyorlar. Büyük bir deprem bekleniyor diye. Yetkililer de kabul ediyor. Çevre Şehircilik Bakanı, eski Çevre Şehircilik Bakanı belediye başkanı adayıydı İstanbul'un, biliyorsunuz.
Hı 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 hı.
Yani depremle ilgili hiçbir şey yapılmadı diye konuştuğunda biz şaşkınlıkla izliyorduk. Kim yapacaktı bunu? Biz mi yapacaktık yani? Sizin görevinizdi. Niye yapmadınız?
Hı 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 hı.
Ve bu tehlikeyi bir seçim yarışında bir şey, rekabet, evet rekabet üzerinden bir sorumlu aradınız.
Beyan ettiniz. Hı hı.
Sorumlusu sizsiniz bu işin, Sayın Murat Kurum.
Hı hı.
Şimdi İstanbul'da böyle bir büyük deprem bekleniyor ve ne oluyor? Bakarsanız hiçbir tedbir alınmıyor. Yani hani bir felaket, bir kabus, bir distopya gibi konuşuyoruz İstanbul depremini. Ama bir yandan bu deprem kaygısı var. Öte yandan bırakın artık hasarlı evler, yıkılacak evler tartışmasını bizim üyelerimiz açısından da böyle, toplumun geniş kesimleri açısından da böyle bir ev kiralarını ödeyemiyoruz. En temel, yani 21.
Evet.
yüzyılda Türkiye'de en temel sorun barınma.
Hı hı.
Öğrenciler için barınma, kamu emekçileri için barınma, işçiler için barınma.
Hı hı.
Ve biz eğer Taksim'e çıkarsak Türkiye'nin her tarafında bu sesi yükselteceğiz. Sadece İstanbul'da değil. Anadolu'da herhangi bir küçük yere gittiğinizde de aynı durumla karşılaşıyorsunuz. Çünkü mevcut siyasi iktidar uyguladığı ekonomi politikalarla yoksulluğu yaydı ve yoksulluk Türkiye'deki her köşeyi eşitledi. Bir eşitlik sağladıysa burada sağladı yani, onu kabul edelim.
Hı hı.
İkincisi, bakın ikincisi beslenme. Yani derin yoksulluk diye tarif ediyoruz, çalışan yoksulluğu diye tarif ediyoruz.
Evet.
İnsanlar gerçekten aç. Ben 3 ay öncesine kadar derse giren bir öğretmendim. Öğrencilerimiz bir tost alamıyorlar okul kantinlerinden. Evden beslenme çantalarına aileler sağlıklı bir öğün bir şey koyamıyorlar. Bir öğün ücretsiz yemek kampanyası yürütüyoruz. 21. yüzyılda yeraltı ve yerüstü kaynakları çok zengin bir ülkede, üstelik şirketlere peşkeş çekilen bir ülkede en ikinci temel talebimiz beslenme.
Hı hı.
Örgütlenmenin önündeki engelleri tartışıyoruz tabii ki. Yani işçiler de, kamu emekçileri de istedikleri sendikalarda örgütlenemiyorlar. Çok iki tane somut örneğini yaşadık bu yıl.
Hı hı.
Birisi Özak Tekstil işçileriydi, diğeri de Agrobay işçileriydi.
Evet.
Kadınların öne çıktığı direnişlerdi, işçi kadınların öne çıktığı direnişlerdi.
Evet.
Mesela Özak Tekstil işçileri bir sendikaya üyeydiler, Öziplik işi. Ama o sendika özellikle kadınlar açısından mobbing vardı, taciz vardı, ağır koşullarda çalıştırılma vardı. Buna itiraz eden işçilerin yanında durmadığı için işçiler bir başka sendikaya, bir tek sene geçtiler.
Yaşamadıkları zulüm kalmadı. Coplandılar, yerlerde sürüklendiler, defalarca gözaltına alındılar. Niye? Sendika değiştirdikleri için.
Hı hı.
Şimdi böyle bir ülkede işçilerin temel talebi ne olur? Örgütlenmenin önündeki engelleri kaldırın ya da Agrobay işçiler için de aynı şeyi söylüyoruz.
Evet.
Seralarda çalışan işçilerdi. Arzu Şentürk onların patronuydu.
Hı hı.
Ve bu işçiler dediler ki tarım ilaçları kullanılıyor, biz zehirleniyoruz, tedbir alın.
Hı hı.
Bu yani insan söylerken bile dehşete kapılıyor.
Evet.
Mantığı şu ama kapitalizm böyle bir şeydir. En ucuz, maliyet en düşük şey insan emeğidir. Dolayısıyla işçi cinayetleri gündeme geliyor. İşte Beşiktaş'ta geçtiğimiz günlerde yaşandı.
Hı hı. Yangın felaketi. Yani daha doğrusu yangın felakete döndü.
Niye dönmesin ki yangın felaketi? Şimdi orada yangın tüpleri yok.
Hı hı.
Ne var? Yanıcı hızla alev alan malzemelerin kullanılmaması lazım.
Hı hı.
Bu da yok. Hızla alev alan malzemeler kullanmış. Ben çok daha ilginç bir şey söyleyeyim mi size? Orada kaybettiğimiz 29 işçinin, böyle Türkiye haritasını hep biz seçimlerde koyuyoruz ya.
Hı hı.
Hani neresi hangi renge boyandı falan filan.
Hı hı. Hı hı.
Koyun haritayı önünüze. Bakın Şırnak, İdil, Siirt, Diyarbakır, Trabzon, Rize, buralardan Türkiye'nin dört bir yanına biz aslında buraya 3 kuruş kazanıp karnını doyurmak için gelen işçilerin cenazelerini gönderdik.
Hı hı.
14 yaşından 65 yaşına kadar. Böyle geniş bir yelpazede. Bunlar önlenebilecek cinayetlerde tıpkı Erzincan İliç'te yaşadığımız gibi, tıpkı Soma'da yaşadığımız gibi, İnşaatlarda yaşadığımız gibi tedbir alınırsa önlenebilecek cinayetler önlenmiyor çünkü maliyet hesabı.
Evet.
Çünkü bir işçinin canı daha ucuz.
Hı hı.
Çünkü sermaye böyle yaklaşıyor. Mevcut hükümetin Çalışma Bakanı da bu konuda tedbir almak yerine işçileri onları ya fıtrat, kader niyeyse hep bize.
Fıtrat. Hı hı.
Artık hakikaten böyle arabeske bağlayacağız biz de birileri gibi yani.
Hı hı.
Ne bu ne bu fıtrattır ne kaderdir.
Hı hı. Hı hı.
Çok basit, insan hayatına saygı duyan bir yönetim, siyasi iktidarlar bu konuda tedbir alırlar. Alınmayan tedbirler için de sermayeye ceza keserler. Hayır. İşte Soma'da yaşadık bunu.
Hı hı.
Yani orada görevlendirdikleri bir işçi sağlığı iş güvenliği uzmanına faturayı kesen, onu suçlayan ama asla o patronları deprem meselesinde de yaşadık mesela.
Hı hı. Hı hı.
Müteahhitler yok. Belediye başkanları bunun ortağı. Defalarca imar affı çıkaranlar bunun ortağı. Ama sonuçta ne oldu?
Hı hı.
Ölenler öldükleriyle kaldılar ve çok hakikaten kabul etmesi zor bir şey. Hala kayıplar var. Depremde öldü mü kaldı mı nerede diyemediğimiz, aradığımız insanlar var.
Dertlerimiz çok ama ben kadınlar açısından bir şey söylemezsem eksik kalırım.
Hı hı. Oraya ben de şimdi geleceğim. Kadın işçi direnişlerinden yine bahsettiniz.
Evet.
Tabii ki kadınlar yaşamın her alanında olduğu gibi çalışma hayatında da pek çok alanda olduğu gibi çifte sömürüye maruz kalıyorlar. Hem kadın işçilerin yaşadıkları sorunlara biraz değinelim hem de bunun karşılığında aslında sendikal faaliyetlere katılımlarını nasıl görüyorsunuz son dönemde, biraz da bunları konuşalım.
Ya bir kere kadınların mücadeleye katılması, bunun önünde inanılmaz engeller var. Mücadeleye katılan kadınlar aslında kahramandırlar, ben size söyleyeyim. Çünkü evdeki bütün bakım işleri onların üstünde. İşte yemek, hele ekonomik kriz arttıkça bu daha da artar. Yani kadınlar böyle market market, pazar pazar dolaşırlar.
Hı hı.
Asgari ücret ortada ve Türkiye'de asgari ücret temel ücret oldu.
Hı hı.
Açlık sınırının altında yani. Şimdi böyle bir koşulda
En mükellef sofrayı kurmak zorundadırlar.
geçtim, o kadar yaratıcılar ki.
Hı hı.
Yani çocuklarını sağlıklı beslenmesini sağlamak için o kadar yaratıcılar ki bu bir başlı başına bir iş zaten. Yani bir küçük bir ekonomiyi yönetiyor kadınlar aslında evde. Sınırlı olanaklarla bir sağlıklı bir hayat kurmaya çalışıyor.
Hı hı.
Bu onların üzerine kalmış. Yaşlı ve bakım emeği de kadınların üzerinde. Dolayısıyla kadınların sendikal örgütlenmelere, mücadeleye katılmaları çok zor.
Hı hı.
Nedir kadınların örgütlülükte durumları derseniz, Agrobay'da gördük biz bunu mesela. Artık son noktaya geldi. 8 ay kadınlar direnişe geçtiler. Ben bunu Agrobay işçileri için yapılan bir açıklamada söylemiştim. Buradan da bir kez daha söyleyeyim. Şimdi Türkiye'de hak mücadelesi vermek çok zordur. Hemen kriminalize edilirsiniz. İşte 1 Mayıs'ta yaşıyoruz bunu. Yani <laughs> sendikalar alanlara çıkmak istiyorlar ve kriminalize ediliyorlar.
Hı hı. 8 Mart'larda keza öyle.
8 Mart'larda benzer şeyleri yaşıyoruz. Bu işçi kadınlar için de böyledir. Direnişe geçtikleri anda yani genel hak mücadelesi çok zordur. İşçi kadınlar için daha zordur. Bir işçi kadın emeğinin karşılığını almak istediğini söylediğinde, karşılaştığı tacizi, mobbingi dile getirdiğinde önce ailesiyle karşı karşıya gelir. Sonra apartmandaki komşularıyla, sonra mahalledeki markette, bakkalla, sonra devletin kolluk güçleriyle. Bütün bunları aşıp bir kadının hak talebini yürütmesi inanılmaz bir daha söyleyeyim, kahramanlıktır aslında.
Hı hı.
Bu engelleri aştıkça Özak tekstil işçileri nasıl tehdit edildi biliyor musunuz patronları tarafından?
Hı hı.
Urfa çok böyle feodal yapının güçlü olduğu bir yerdir. Orayı şimdi Urfa'yı Türkiye'nin Bangladeş'i yapmak istiyor sermaye. Tekstil fabrikaları, atölyeleriyle ucuz iş gücü olarak evine kapatılmış, daralmış kadınları yedek iş gücü olarak aynı zamanda sahaya sürüyor.
Hı hı.
Yani aslında kadınlar evlerinde otursalar daha iyi ama ucuza çalıştırmak söz konusu olunca, çünkü kadınlarla ilgili biliyorsunuz Onların çalışarak elde ettikleri ücret her zaman eve katkıdır.
Hı hı.
Bütçeye destektir.
Hı hı.
Yani bağımsız bir şey olarak bakılmaz.
Hı hı.
Erkek evi geçindirir, kadın ona destek olur. Yani biz bunları çokça tartışıyoruz artık. İyi ki tartışıyoruz.
Hı hı.
Kadın mücadelesinin getirdiği kazanımlar, bu tartışmanın kendisi bile. Dolayısıyla kadınlar bu şeyde, bu mücadelede öne çıktık, Özak Tekstil İşçisi kadınlar öne çıktıklarında patron onları nasıl tehdit etti biliyor musunuz? Öziplik Sendikası'yla beraber. Oranın önder diyebileceğimiz kadınlarından birine senin erkek arkadaşın var.
Hı hı.
Bu direnişi durdurmazsan abine söyleriz dedi.
Hı hı.
Şimdi kadına şunu söyledi. Ya burada ucuza çalışacaksın ya da abine söyleyeceğiz.
Hı hı.
Kadın cinayetlerinin günde 3 kadının en az öldürüldüğü bir ülkede bir işçi kadını böyle tehdit etmek neye sığar?
Hı hı.
Nasıl bir şeydir bu? Şimdi o kadar anlamlıydı ki o direniş.
Ve o kadınlar asla geri adım atmadılar ve direnişlerini aslında kazanımla da sonuçlandırdılar.
Atmadılar. Evet. Sonuçlandırdılar. En azından şunu gördük.
Hı hı. Hı hı.
Kadınlar, işçi kadınlar var Urfa'da, direniyorlar ve onları sözde kadın ve aileden sorumlu bakan, hani sözde onlara sözde sıfatını kadın ve aileden sorumlu bakan için kullanmadım.
Hı hı. Hı hı.
<laughs> Onun altını çizeyim de.
Hı hı.
Ama kadınlara önem verdiğini söyleyen bir siyasi iktidar. Öyle iddia ediyor. Biz öyle olmadığını bir defalarca deneyimledik.
Hı hı.
Burada o patrona böyle bir tehditte bulunamazsın demek yerine Özak Tekstil İşçisine, sendika, bir tek sene Özak Tekstil İşçilerinin üye olduğu sendikaya 1,5 milyon para cezası kesti.
Hı hı. Hı hı.
En sonunda yaptılar yani. Böyle koşullarda kamu emekçileri kadınlar için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Bizim sendikalarımız eskidir.
Hı hı.
100 yıllık bir mücadele üzerinden yürüyoruz biz aslında. Onu devralmış bir sendikayız. Ama bizim de kadın mesela eğitim iş kolu ve sağlık iş kolu çalışanlarının %50'den fazlası kadındır. Üyelerimizin %50'den fazlası da kadındır.
Hı hı.
Ama yeterince sendikal faaliyetlere katılabiliyorlar mı derseniz çok istedikleri halde katılamıyorlar. Benzer nedenlerle katılamıyorlar.
Tabii.
Bu kadar baskının olduğu, dayatmanın olduğu, işten atılmakla terbiye edilmeye çalışılıyor.
Hı hı.
Kamu emekçileri de artık biliyorsunuz tek adam rejiminde kanun hükmünde kararnamelerle bir gece işinizden olabiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
İşini kaybetmek istemeyen işçiler, kadınlar da doğal olarak bir tercih yapmak zorunda bırakılıyorlar. Gene de biz kadınlar olarak, KESK'li kadınlar olarak kadın örgütleriyle birlikte İstanbul Sözleşmesi'nde olduğu gibi alanları terk etmedik.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İstediğimiz düzeyde katılım olmasa da daha sendikal hayata, mücadeleye kadınların katılımının artması için onların önündeki engellerin kaldırılması için mücadele ediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Program süremizin sonuna geliyoruz. Tabii ki konuşulacak, tartışılacak pek çok konu var. Başka gündemlerle yine bir arada belki bütün bu ÇEDES projesi, yoksulluk ve bunun sebeplerini yine ayrıca değerlendiririz. O yüzden son bir 1 Mayıs çağrısıyla programımızı bitirelim isterim.
1 Mayıs'ta Türkiye'nin, dünyanın bütün sokaklarında olduğu gibi Türkiye'de de sokaklarda, alanlarda olacağız. Şimdiden 1 Mayıs, işçilerin, emekçilerin 1 Mayıs kutlu olsun diyeyim. Sizin de kutlu olsun bayramınız.
Teşekkürler. Sizin de.
İsteriz ki İstanbul'da da diğer illerde olduğu gibi sakin bir biçimde bayram havasında 1 Mayıs'ı geçirelim. Programımıza konuk ettiğiniz için teşekkür ederim.
Biz de size teşekkür ederiz. Yoğun programınızda bizlere vakit ayırdınız, değerli katkılarınızı sunduğunuz için çok sağ olun. Sevgili Fikir Durağı izleyicileri, haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.